O
Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımızda Mina var, bir de şey Mina'nın Mila Gebris var burada, bakın kanatlı kız.
Minata'nın kanat mı?
Evet, kanatlı kız diyoruz.
Kanat değil o kele, o bir şey.
Kelebek. Kız ama kelebek.
Mina adı Mina.
Mina.
Cindy and Sigma are running away to get married.
Sen adın da Mila. Mina Mila.
Cindy and Sigma are running away to get married.
No, hep beni öldürüyorlar.
Öldü. Beni de öldürecek. Mina da Mila'ya da beni izle. Ya. Saklanacağım böyle. Bulamayacakları yere. Küçük yerdeyiz.
Saklanıyorsunuz.
Biz öyleyiz. Tatsız.
Are you kidding me? So you mean we're stuck here alone?
Ben bir kere buradan saklanıp kazanmıştım. Hı, alacağım bakayım bunu.
Biliyorum. Olmuyor.
Neden olmuyorlar?
According to the federal law, that's actually illegal.
Ben burada durup görünmüyoruz. Arkadaşın ölmüş mü diye bakalım mı? Arkadaşlar ölmüş bakalım.
Ben bakayım.
Nereye saklan? Neden hep o saklanıyor? Ben de saklandım.
Kazansın diye.
Ben de saklandım buraya.
Sen saklandın, bu saklandı. Beni kaybettiriyorsunuz.
Ne?
Ee, kaybettim.
Bilmiyordum. Bu nasıl gelmiş kız?
Bende de var.
Hey, gidiyor musun? Nasıl buraya gelmiş?
Bak burası açık.
Jeder kann hier sein, wie er möchte. Alles kann, nichts
Burada Şerif al.
Die Nummer eins bei Preis.
Hı? Aa, gülüyor bir de. Mila'nın yanında. Mila da öldü, ben kaldım. <laughs>
Bağırma, kulağımı bağırdım.
Kulağıma mı?
Bu yok. Bu ne?
Manyak.
Saklandığım için beni hayatta bulamayacak. Burada duracağım. Arkadaşlar ben kazanacağım. Gidelim. Gidelim şuradan. Bakalım yukarıda mıyız? Arkadaşlık gönderdi birisi bana.
Bana da ben kabul etmiyorum.
Ha aynısı.
Evet, kabul etmeyeceğim.
Ben de.
Buradasın, buradasın. O burada.
<laughs> Ben kazandım. Ben kazandım.
Siz saklanıyorsunuz, sonra kazanıyorsunuz.
Sen istiyor mu bizim bu konu takip edip?
Ben saklanırım. En iyi. Arkadaşım çıktı normalde ama tekrar oynarız değil mi?
Evet.
Ama ben...
Arkadaşı gitti.
Hayır. Çarpma onu. Zaten girmez o. Çağırarsa bile girmez. Sen de Aa, sen çıktın sandım.
Şey yaptım, İtkan'ı davet ettim. İtkan gel. Gelmiyor ki.
Ben hiç ama ben hiç hiç ma Yo masumum.
Sen de Şerif. Ha, göremedim. Sen hiç olamadın. Hı hı hı. Hı. İnsanların yanında silah yapacağım ben. Şuradakinde. Silah gibi kandıracağım.
Hayır kandırma.
İnanıyorlar. Niye?
Bir bak görünsünler.
Neden? Ha, çünkü yoksa savaşırız diye.
Aa buldum zaten.
Nerede? Yeşil.
Beni karış.
Bak nasıl yaptım. Şık.
Ben kaldım, beni öldürme.
Seni öldürmeyeceğim, seni öldürmeyeceğim.
Gugu gaga alabilir.
Seni havuzu almayacağım. Ha al ama hiç beni ellemeyeceğim beni al.
Al ama öldürmeyeceğim, öldürmeyeceğim.
Ama beni öldürmeyeceksin söz.
Hı? Hadi.
Hadi biz ikimiz onları bulup sen bulacaksın, bana söyleyeceksin.
O kadar var, dört kişiyiz.
Evet gel.
Bak bir, iki, üç, dört.
Hadi gidelim.
Bekle ben paraları harcayacağım. Alayım.
Al ben ne arayayım.
Aa.
Sen de tatil olunca bana böyle yapacak değil mi?
Hı hı. Ben ki.
Arkadaşlar bak benim indirdiğim şeye bağladım ben.
Ama sen bir kere beni öldürmüştün.
<laughs>
Hı.
Öldürmüş müydü?
Evet.
Aa, unutmuştum.
Ama ama
Sen gittin ya normalde ondan. Unutuyor bazen kafam.
ama sonra öldürebilir miyim? Ben katil olursam bir kere ama.
Tamam. Ben de bir kere öldürdüm çünkü.
Ben son... Kızım nereye gittin? Ama birisine baksana hala saat gitmiyor. Kalıyor hala böyle. Çünkü biz ikimiz vurmadık diye. Ama vurmalım. Sen de niye böyle?
Evet.
Hayır çünkü benimki geçti.
Ee.
Katil süreye geçti.
Ha, katil süresi.
E benim de oldu öyle.
Seninki katil süresiydi. Gideceğim ben buradan. Mani mani bayım bayım.
Ben de alayım be. Sonunda ikisini öldürdük. Ben de öyle yapacağım.
Sen de öyle kaldın. Başka birisi yok.
Baksana söyleyeyim mi? E, iki tane birisi girdi. Bu girdi, bu girdi.
Evet. Evet.
Aa, dört kişilik daha iyiydi. Değil mi?
İkimiz kaldık, hadi dans edelim.
Sen de şey, kendini çevirebiliyorsun.
Hadi ikimiz de silah yapalım.
Ama ben öldürmeyi biliyoruz çünkü sensin diye. Ama öldürmeyeceğim. Aa, ben öldürecektim. Çeviş beni öldür.
Öldürmeyeceğim.
Ha, beni öldürme. Zaten saat bitiyor.
Kazandın.
Yuppi!
Sen kazanırsan mutlu oluyorum zaten.
Eee? Hayır ben seni öldürmedim diyor öyle.
Moments later.
<laughs>
Because I'm joyful now. Where's the kittens?
Bu bak söyle mi kim girdi?
Hı.
Şu girdi. Şu kız Sigma girdi.
Çıkma ama.
Bebek girmiş. Bebek. Bu oyuna bebek.
O bebek değil.
Yok küçük ama.
Karakter seçmiştir.
Ama tekrar küçük benziyor.
Yo, burada yok, kendi karakteri.
Ben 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 demiyorum.
Ben neyim? Ben de. Ellerimize bak.
Hayır bakabiliriz ama deme, demeyeceğiz.
Ben bilmiyordum.
Ben söyleyeyim mi ne oldum?
Ama gördüm.
Beni öldüreceksin mi? Beni öldüreceksin mi?
Yok.
Ben seni bıraktığım için.
Bekle ama.
Sen de beni bırak tamam.
Kız, kızım bekle.
Hadi öldürme beni.
Daha öbürü bir tane daha var onu. Sen şu an yok sen şu an insan silahı alın beni öldürme.
Ben bulayım mı sana? Hadi şimdi insanları arayacağız.
Sen arabilir misin?
Aha.
Bebek buldum. Aa bebek. Bebek öldürdüm.
Burada burada.
Nerede?
Gel. Biz buradaydık ya gel. Gel burada arka.
İkimiz kaldık değil mi?
Aa.
Yok iki. Evet, ee, ikimiz kaldık. Hepsi öldü Hasret.
Hayır tek bir tanesini öldürdük biz ya.
Yok. Öbürler öbürünü ben öldürdüm.
Ama beni öldürmeyecek.
Öldürmeyeceğim çünkü sen de beni öldürmedin. Ama ben ama Mina var diye öldürmüştün beni değil mi? Değil mi Hasret?
Evet. Çünkü onun yanında iyili olmasın diye. Çünkü onu da öldürdüm ya.
Ondan diye öldürdüm.
Aha.
Yoksa öldürmeyecektin.
Aha.
Dans edelim ama uzak biraz. Ay, öldür. <gasps> Yanlışlıkla oldu. Öyle mi geliyorsun? Ay ben mi dans ediyorum lan? Böyle baksana. Nasıl be? Ama nasıl?
Bak sen ikisinden oyna çünkü tuvalete gideceğim.
Ama zorla oynuyorum.
Hadi bak. Tek bir biraz oynayacağım. Bir, o, bak tam bir, birisi varsa sen ölürsen hem, hem benden oynayacağım. Öyle demek istedim.
İlk önce kendimden mi oynuyorum?
Arkadaşlarla konuşacaksın abi.
Hı hı. Hepimize iki dişli. Elimde ben benim her şey tuvalete kalktı. Tıkı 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 tıkı.
Go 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 go.
Wow! Ben şerifiyim. Ben değil. Ben masumum ya.
Could it be the magician?
I hope there wasn't any side effects.
I've got it. Guys, I figured out what happened. You figured out who done messed us up? Yes, I believe it was a magician.
Sorry guys, I believe I left my hat in here.
Good thing you're here.
Let me explain. It's not making any sense. Basically what happened was after you left, our voice and bodies switched.
Yeah. Is there any way you can switch us back? Because J J has a really big head compared to mine. And Susie is really, really short.
Ben şerifim.
Neden bildin? Ne?
Ben şerifim.
Okay, okay, I'm sorry. It seems like I used the
Ben seni saklandırdım buraya. Seni kimse öldürmesin.
spell instead of the spice spell.
Konuştun mu arkadaşlarla?
Miska Muska.
Hı hı.
Hı.
Çıkalım mı?
Skibidi dop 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 dop.
Arkadaş, hayır. Çünkü arkadaşların konusu bu.
O. Ben çıktım yani.
Arkadaşlar.
Finally, we are back.
Kime? Kilmi mi?
Arkadaşlar, şimdi onun ikinci bölümüne gireceğiz. Hı? Arkadaşlar biz ikinci Roblox'ta ekler sana. Arkadaşlar ikinci bölümümüze gireceğiz. Değil mi? Buna gireceğiz. İkinci bölüm oyunumuz. Ne? Değil mi? Ama en çok oradaki oyun. Arkadaşlar neden bu böyle oynanıyor? Yoksa yamuk video olur ya. Neden böyle bu? Tamam.
Kompetenz zahlt sich aus, auch bei Ihrer Geldanlage. Union Investment. Aus Geld Zukunft machen.
Ne yapıyoruz biz bu oyunda?
Didn't you say that last time? No, I said that to Susie last time.
Ben bilmiyorum ne yapıyoruz.
Hey kids, we are having a guest speaker today. Is it Mister T?
Lef.
Some pink swim teacher we had.
Ben bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl bir oyun bu?
Yes, whatever, Masha. Well, it better be someone good, because I don't want to waste my time with some loser. It's Mister Beast.
Ne oyunu bu ya?
No, the magician. Huh?
Has mı?
Hı hı.
Enjoy.
Hello, kids.
Yuk.
I'm Mister Beast, the magician.
No, we don't Huh?
Yukarıdakinin aynısını yapacağım.
What happened? Why is he a fool?
Relax. I've mastered my spells. So what do you guys want to see first?
Nothing. Leave. Be gone. No, stay. I want to see what you got. Give me a present.
Sure, I can do that. Skibidi dop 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 dop. Yes, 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 yes.
Arkadaşlar oyundan çıktım ben.
Miska.
Çünkü ben ne olduğunu bilmiyorum.
Supercalifragilisticexpialidocious.
Sizlerle birlikte o, o biz buna gireceğiz.
Ee, ben girmedim.
I can do that.
Ben de görmedim ama çıkıyor. Görebilirsiniz bu oyunu Hasret Prenses yazıp. Bakalım da. Bak. Hazırız. Ah! Hayır, kaybettim. Boink. Um boink. Um boink. Um boink. Yapamadık kız. Um boink. Um boink. Um boink. Um boink. <laughs> Evet gir öğrenirsin.
Ben de mi girsem Hasret? Ben biliyorum nasıl oynanıyor. Bana sorma.
Ben bilmiyorum ama girdim. Arkadaşlar ölüyoruz. Bam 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 bam. Sıkı sıkı. Sen, sen yapamadım hepsini kız. Banga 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 banga. Banga bang banga bang banga. Arkadaşlar çok zor. Hiç bekletmiyor değil mi? <laughs>
Ben bunu hep hala. Ya ne yapıyorum?
Dur oyundan çık. Ondan sonra bana tıkla.
Tıkladım da.
Öbürleri. Onu demiyor mu? Ver bir. Vereceğim bekle. Arkadaşlar.
Senden girdim.
Öyle gelmedim bak.
Girdim ya.
Ondan sonra yalnız dene. Yalnız yapıyor. Bak. Bu böyle.
Ben
Ben pembe değilim, sen de pembe.
hangi?
Bura. Biraz. Ah! Tam yap. Doink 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 doink.
Ay öldüm.
Doink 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 doink. Doink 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 o da doink.
Çok iyiyim şimdi. Ya. Çok iyiyim.
Biraz gıcık değil mi?
Ben maviyi yapacağım. Mavi en kolay.
Sen biliyor musun onu? En kolay diye.
Bakayım bir. Allah oynayayım sanki. Eee?
Mavi en kolay mı?
Eee mavi en kolay.
Mavi yaparız biz de.
Ben yaptım bile. Ah.
Arkadaşlar biz bu oyunda sizi için kazanacağız değil mi? Boing boing. Boing. Boing boing. Ya çok zor böyle zıplamaya onu bana.
Bak hangi renklisin?
Şu. Bam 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 bam. Boing. Mavi değil dedim ya.
Bam bam bam.
Hay! Hay!
Gözüm kapalı yapmaya çalıştım.
Ya nasıl? Sen hangi renklisin?
Mavi.
Ama o zaman niye arkası mor?
Bilmiyorum.
Sen başkasına girdin.
Aa.
Çıkmayacağım. Bak buraya var ya, buraya basıp.
Bak şimdi mavi. Ondan sonra beni mora götürdüler ölünce. Ondan sonra mor oldu.
Hayır ben de şunu.
Ben de öyleydi. Hala mor.
Bende de.
Mavi öyle ya. Mavi öyle yapmışlar arkadaşlar. Bam bam. Bam. Sen Murder Mystery'e girdin, şimdi ben de buna girdim.
Ya ben zıplıyorum.
Ben de.
Ama nasıl ölebiliriz?
Evet. Boink. Boink. Keşke buradan bakıp yapsaydık değil mi?
Ya çıkacağım.
Hı hı, ben de. Ne kadar zor değil mi? Hep hep hem korkutucu.
Korkunç.
Annemizin oynadığı. Anamızın oynadığı bu bizim. Anamızınkine bakalım.
Anamız kim ya?
Anamız annemiz.
Anamız ne diyor acaba? Bunu oynamak isterdim.
Anamıza gireceğiz.
Ya çıktım bile. Ben hoşlanıyorum.
Annem gir. Annemini de oynuyor bunu. Oynamayacağım sıkıcı annemizin oyunu değil mi?
Aha.
Mina nereye? İnşallah başım. Ah, arkadaşlar biz biraz Murder Mystery oynadığımız için fotoğrafımız öyle. Değil mi? Bir şey diyeceğim, hala bağlı oraya bak.
Biliyoruz ya.
Neden bağladım biliyor musun?
Kız ama çabuk.
Çünkü, çünkü yoksa videoyu kanalıma yükleyemiyordum.
Ben biliyorum.
Gerçekten.
Ya bastım ama.
Beni geberttiler.
Geberttiler mi?
Hı hı. Mina'ya yetiştim.
Ne dedin?
Mina'ya yetiştim. Mina!
<laughs> Aferin. Aa, ama biz ölünce niye arkadan gidiyoruz?
Ee, olmaz olsun böyle bir şey. Arkadaşlar bugün teker teker bütün oyunları oynayacağız. Brookhaven bile değil mi?
Yok.
E Brookhaven gel.
Brookhaven'de oynayacağız ama az oynayacağız ondan.
Çünkü Brookhaven'ı çok sevmiyoruz biz.
He! Biz de hep Elif'in için oynamamız gerekiyor.
Onu girersek Elif'le oynamamız lazım. Değil mi?
Hı hı.
Ondan dayanamam ben. Oynarken sen.
Bunda arkadaşlar Brookhaven seven arkadaşlarımız olabilir de özür dileriz, istemiyoruz.
Sen
Mina beni geçecek.
kız!
Mina ne olur bana roket atmayacağım.
Roket ne? Roket ne ya?
Roket var ya orada, atıyorum söylüyor.
İstediğimizi atabilir miyiz?
Evet.
Ben sana atmazdım he.
Ben de sana atmazdım.
<gasps> Ah, sen bunu yapıyorsun.
Arkadaşlar.
Sen buradasın. Sen bunu sen bunu aldın.
Evet. Bak. Nerede?
Tamam bir şey olmaz göstermedim.
Bak. Şunu bula geçtim parlaka. Bak trampolinden atlayacaktım bunu.
Ay.
Ne? Lan. Hmm.
Ben bir hızlı olmam gerekiyor.
Benim de. Bir hız. Ama bir hız.
<laughs> Hızlı oldum ya. Ah yanlış bastım. Hayır. Ama ya ölünce niye arkaya gidiyoruz?
Hmm. Olmasın böyle bir şey. Değil mi?
Bye bye.
Bye bye.
Senden yetiştim.
Ama bye bye.
Herkes hızlandırıyorlar. Herkes hız hızdırıyorlar onlar kazansın diye.
Herkes donduruyorlar bir de.
Kazanması mecbur değiller.
Ee,
Ay.
kaybetse bile mutlu olurum. Sen?
Ah düştüm.
Arkadaşım kazansa bile mutlu olurum.
Beni bekle. <laughs> Sen çok öndesin.
İnsanları donduracağım.
Ben ne döndürme? Ben çok arkada kaldım.
<laughs> Çok tatlı konuştun.
Ee, ne yapayım?
Ne yap?
Hala arkadayız. Sen hep önde oluyorsun.
Sen de hep tatlı konuşuyorsun.
Bugün tam video mu yapsak? Çünkü bütün insanlar bakarsa çok uzun film bakarlar.
Evet. Arkadaşlar ben ikinciyim.
İkinci oldum. <laughs>
Arkadaşlar çok izleyeceksiniz. İzlemezsiniz siz beni sevmiyorsunuz.
Hasreti sevmezseniz ben de sizi gebertirim.
Ben de Mine'yi sevmezsiniz kanalını. Ben de onlara poposunu gebertirim. Poposu değil de yüzünün hep tarafına.
Dur, sen buradan mı aldın?
Hı hı. Şöyle bak, buradan böyle gittim aldım.
Hayır, o zaman nasıl?
Bulamıyorsun.
Dur bekle.
Oynayacağız.
Ben ne durum?
Neden çıktın?
Yok çıkmadım. Vuramıyordum. Çünkü çok... E ben girmedim oyuna.
Evet.
Ben gel... Gelmedim. Gelmedim.
Gelmedin.
Yeppi.
Neden yok bir dedin?
<laughs> Şimdi ben bir tane parkur yapmak istiyordum.
Mutlu. Ondan mı?
Aha bak şunu yapmak istiyorum.
Ondan mı mutlu oldun?
Aha.
Bak ne yapacağım.
Ama arkaya gidelim.
Evet.
Olmuyor mu?
Evet, ölürsen bile bak böyle durduruyorlar seni.
Sen
Arkadaşlar.
bir gün çok uzun film bakacaksınız.
Evet. Ama arkadaşlar. Ne oluyor? Ha, şimdi yürüyebilirim. Arkadaşlar otomatik şeyi açtım ben.
Aa!
Arkadaşlar otomatik şeyi açtım. Evet güzel.
Evet.
Sen sen de açtın, otomatik parkur yapıyor. Değil mi?
Hı hı. Ama ben çünkü çok arkadayım, beni göremiyorsunuz.
Var o.
Değil mi?
Evet. Arkadaşlar dur ben ikinciyim. Hep ikinci oluyoruz. Ben.
Çünkü o kız hemen gidiyor.
Ben yine ikinciyim. Bak bunlardan ilerledim. Bak bunu ben bunca bunu da bitirdim. Şimdi elmas şeyinden yapacağım.
Bakayım bir, bir daha gir.
Burada.
Buna ne kadar?
Çok.
Ondan sonra ben biraz her
Arkadaşlar, arkadaşlar anneler, annemiz geldi.
Kim arkadaşlar?
Anne video çekiyoruz.
Bill.
Arkadaşlar onlar.
videoda niye hep konuşuyorsun?
La anne hep bozuyor zaten.
Ne?
Bozuyor gidip videomda konuşuyor annem. Değil mi arkadaşlar?
Hı hı.
Bu arada sen yokken hep anne, ben video yapıyorum evde yalnız.
Ya birisi bizi buz etti.
Bu yaptı yanımızda. Ben geçeceğim onu, buz olmak istemiyorum sen.
Ben de.
Bak işte. Bana bir şey yaptı, ondan sonra beni yanlış şeye koydu buna. Neden böyle bu kız?
Hı hı. Ka- kazansın diye yapıyor.
Sevmedim ben o kızı. Buz yapıyor. Arkadaşlar.
Kazanması gerek değiller.
Evet. Evet. Yoksa Roblox parası vermeyecekler ki.
Yok vermezler bu anneler babalar. Der ki Roblox yok bir daha sana.
Ee, Satın alırsanız gizlice anne babanız da öyle diye. Değil mi?
Hı hı.
Bir kere ben öyle yapmıştım, annem kızmıştı.
Ne?
Öyle değil de. Bir kere ben annemi kızdırmıştım, o bana Roblox'u silmişti. Ben de böyle bir tane oyun vardı, onda götürüyordum.
Para alacağım. Baksana.
Sen üçüncüsün.
Çıkalım ya. O kız bir şey yaptırıyor bize.
Evet, hile yap. Evet. Ama
Brawl Stars mı oynasak?
evet.
Gel.
Arkadaşlar bakın oyunlarıma.
Hı hı. Bir gün daha hem daha çok uzun yapacağız.
Evet.
Bu senin kuze bu Hasret
Bu seninle yaptığım gibi değil. En fazla.
Eda en fazla en en en.
Bakalım mı kaç sürdü diye.